I know gold is not enough.
Raiva Interactive'e hoş geldiniz. Bugün sizlere Producer Tag nasıl yapılır bunu göstereceğim. Beatlerinizde kullanabileceğiniz Producer Taglarınız için üç farklı yöntem göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk yöntemimiz kendi sesinizi kayıt almanız. Eğer belli bir mikrofon kalitesine sahipseniz bunu kolayca temizledikten sonra beatlerinizde Producer Tag olarak kullanabilirsiniz. Eğer benim gibi belli bir standartın altında mikrofonunuz da varsa size bunun için bir çözüm daha göstereceğim. Şimdi Adobe'un yapay zeka destekli bu araçla birlikte orta seviye bir mikrofonla bile temiz kayıtlar alabilirsiniz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara şiddetle öneririm. Bu siteye geldikten sonra Adobe sizin için burada bir sample göstermiş. Örneğin önceki hali ve sonraki hali yapalım.
I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio.
Gördüğünüz gibi aradaki fark gerçekten çok fazla. Şimdi bunu kullanarak belli bir kayıt almayı deneyeceğiz. Şimdi tekrardan F L Studio'ya dönelim ve basit bir kayıt alalım. Gördüğünüz gibi F L Studio şu anda sesimi kaydetmeye başladı. Producer tagım için demem gerekenleri dedikten sonra bunları temizleyip tagımızın yapımına başlayabiliriz. Raiva on the beats. Gördüğünüz gibi şöyle aldım. Şimdi şuraları keselim. Şurada belli bir white noise var. Şöyle. Duyuyorsunuzdur white noise'u, gerçekten rahatsız edici seviyede. Bunu Discord sunucumuzda olan Goyo plugini ile de çözebiliriz. İsterseniz Adobe kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu kadarlık için e, Goyo'nun iş yapacağını düşünüyorum. Şimdi vokalimizi aldıktan sonra şöyle yapıyoruz. Öncelikle vokalimizi belli bir temizlemeden geçirmemiz gerekiyor. Ne kadar gürültü azaltma uygulasak da e, yeterli olmuyor. Öncelikle bir tane equalizer atacağım. Equalizer'la low cut filtresi uygulayacağım ve tizleri biraz boostlayacağım. Gördüğünüz gibi benim tizlerim düşük. Onları şöyle boostlayalım. Şöyle bir dinleyelim.
Raiva on the beats.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bir adet de-esser eklemek istiyorum. Çünkü sondaki beats'teki S çok patlıyor fark ettiyseniz. Onun için buradan R de-esser kullanabiliriz. Eğer Waves pluginleriniz yoksa Discord sunucunuza gelebilirsiniz. Buradan şöyle range'i biraz kısıp threshold'u kısarsak kısmı dinleyeceğim.
Beats.
Ama biraz fazla kıstı, onu birazcık şey yapalım.
Beats.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra sesimize bir compression uygulayalım. Tamamen ses seviyelerinin birbirine yakın olması için R-comp kullanabilirim bunun için. Tekrardan Waves'e devam edelim. Buradan bir miktar atak vereceğim sert girsin diye, release'i de biraz açacağım. Biraz threshold'u kısalım. Bakalım sese.
Raiva on the beats.
Hemen hemen aynı seviyede ses dalgalarından da kestirebiliyoruz. Compression'ı da uyguladıktan sonra artık efektlere geçebiliriz. Önce efektlerden önce birazcık şey yapalım. Örneğin oktavlarla oynayabiliriz sesimizde. Bunu gelip buradan Make Unique as Sample diyeyim. Bunu Make Unique as Sample dediğimde gördüğünüz gibi sadece bu kısım kaldı. Şimdi öncelikle şöyle biraz oktavla oynamayı deneyelim. iki üç semiton.
Raiva on the beats.
Deep House'larda çok gidecek bir tag oluyor böyle. Ben de ana janram o tarz E D M müzikler olduğu için tarz producer taglar kullanabilirim. Şimdi size genelde trap ve drill'de kullandıkları producer taglarda olan stutter efekti göstereceğim. Gelin buradan shift'e sesinizi kopyalayın. Buradan hemen uçlarını kesin. Şöyle gelin. Bir hece almaya çalışın buradan.
Right, right, right,
Şöyle gördüğünüz gibi hece aldıktan sonra bunu ritmik bir şekilde dizerek yapabilirsiniz. Örneğin
right, Raiva On the beats.
Uygulamamız gereken diğer efektlere gelirsek, tamamen bunlar opsiyonel bu arada. Tamamen beatlerinize göre değiştirebilirsiniz. Producer taglarınızı beatlerinizde bütünlüğünü, kimliğini değiştirmeden şarkıya göre adapte edebilirsiniz. Daha iyi olacaktır beatleriniz için. E, Stutter'dan sonra size şöyle bir şey gösterelim. Vocal riser yapabiliriz şu kısım için. Şöyle göstereyim size buraya. Örneğin buna reverb ekleyelim. Standart stock plugin kullanalım. Şöyle wet'i ve decay'i biraz fullledikten sonra bayağı uzun gidecektir. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan master'a bir adet Edison ekleyeceğiz. Edison'un kaydına bastıktan sonra bu kısmı kayıt alacağız.
Beats.
Gördüğünüz gibi reverb'ı yakaladık. Şimdi reverb'ı direkt burada alabiliriz. Ayrı bir şey olarak. Buradan silelim. Buna kaydımızdan ve bunu ters çevirelim. Şöyle trim'de diyebiliriz. Gördüğünüz gibi böylece bir vocal riser yapmış olduk. Direkt vokalden olduğu için de birebir oturacaktır. Örneğin şöyle.
Raiva on the beats.
Ayrı bir havası var. Ayarlamak lazım. Tamamen kendiniz buraları adapte edin beatinize göre. Bunu buradan tekrardan kopyalayıp make unique deyip ters çevirerek riser'ınızın downlifter'ını da yapabilirsiniz böylece. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle göstereyim.
Beats.
Şimdi size göstereceğim bir diğer havalı efektlerden biri de Vocal Riser'da stutter kullanmak. Onun için Panomatic ekleyebiliriz stock pluginlerden. Panomatic ekledikten sonra buradan L F O ile bizim işimiz. Buradan amount'u fullleyip volümü açarsak gördüğünüz gibi belli bir harekete geçiyor. Hatta şurayı seste yükselme yapmasın diye eksi dokuz desibel alalım. Bakın, speed'i fulllediğimde nasıl volümle oynuyor L F O olarak. Şimdi burada speed'i sıfırlıyorum ben. Buraya bir tane Create Automation Clip deyip bununla oynayacağız. Şöyle yapalım. Biraz fazla gidiyor, o kadara gerek yok. Şöyle göstereyim.
Beats.
Gördüğünüz gibi kesilerek gelen bir efekt yapmış olduk böylece. Şimdi size burada pitch bend'i göstereceğim bir diğer olarak. Çünkü e, buradaki tag'a da yakışacağını düşünüyorum. Özellikle Deep House'larda çok kullanılır. Buradan F L yirmi birin stock plugin'i olan Pitch Shifter'a gelirsek, şöyle buradan Voice moduna alalım. Burada pitch ve formant'ı etkileyebiliyoruz. E, buradan Create Automation Clip deyip bunun içinde bir tane automation oluşturalım. Şöyle yapacağız. Buradan itibaren kalınlaştıracağız. Formant'la beraber yaparsak en iyi etkiyi alırız. Böyle aynı şekilde ona da bir adet automation koyacağım.
Raiva on the beats.
Ee, şimdi göstereceğim bir diğer şey de basit delay ve reverb. Şöyle hemen bir adet reverb ekleyelim. Şöyle ayarlayalım. Reverb için şöyle bir şey yapacağım. Buradaki mix knob'unu kapatıp Create Automation Clip'le şöyle son kısımda açacağım.
Raiva on the beats.
Gördüğünüz gibi şöyle bu reverb orada dursun. Onun üzerine biz bir miktarda tatlılık olsun reverb'ı yapalım. Şöyle biraz high cut'la ve delay'imizi ekleyelim. Ee, delay için Soundtoys'un pluginleri çok güzel ama bu video için stok kullanacağım. Soundtoys'un pluginlerini de istiyorsanız gelebilirsiniz Discord sunucumuza. Ya da Delay Bank alalım. Şöyle biraz kısalım. Ping pong olsun. Bunu da aynı şekil automation'la etkileyeceğiz.
Raiva on the beats.
Gördüğünüz gibi kadar efekt gösterdim size. Şimdi Deep House için dedik. Örneğin böyle Deep House'da producer tagımızı deneyelim.
Raiva on the beats.
Gördüğünüz gibi gayet oturuyor. Kullandığımız efektler de Deep House'a uygunmuş. Bu kullandığım efektlerin hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Bazılarını kullanabilirsiniz ya da beatinize göre değiştirebilirsiniz. Beatlerinizde belli bir stabil, belli bir imza niteliğinde kalmasını istiyorsanız tabii çok değiştirmemenizi öneririm. Şimdi size önerebileceğim iki site daha var. Örneğin kendiniz kayıt alamıyorsunuz, mikrofonunuz yok ya da herhangi bir sebepten dolayı. Filmlerden, dizilerden replik almak için bu Get Yarn nokta i o'ya girebilirsiniz. Burada yazdığınız söze göre size klipler gösterecektir. Örneğin Let's Go gibi basit şey yazarsak gördüğünüz gibi bir sürü filmden Let's Go repliğini bize gösteriyor. Bunları alıp beatlerinizde kullanabilirsiniz. Bunun dışında da yapay zeka ile yapabilirsiniz. Direkt Uberduck'tan ücretsiz olarak birkaç adet cümle ünlü sanatçılara veya yapay zekaya söyletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda kullandığım proje dosyasını ve pluginleri indirmek için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Video önerileriniz için veya sorularınız için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.